Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle ya neydi? Çağlar Boyu Savaş oynuyoruz. Tek başımayız yine. Tek başıyız. Söyleyemedim. Türkçem bozuldu herhalde. Bundan önceki bölüm bu diğer birisiyle kapışmıştık. Bayağı uzun sürdü, özür dilerim. Şimdi bu mumya ile kapışacağız. Ama arkadaşlar beğenip like atmayı unutmayın. Şöyle biz hemen sizin için videomuzu çekelim. Sizi bir eğlendirelim. Boşuna bu videoyu izlemeye gelmediniz değil mi? Hemen bu kadar adam basıyorum sizin için. Sizi korusun bu kadar adam. Umurumda değil para mara.
Ondan da öyle
Sizin için ordu bastım, bak adamları öldürdüm.
Dört beş altı yedi oradan.
İşte savaşmaya devam ediyorum. Hep böyle gidin arkadaşlar. Pamuk dedi. Siz ama neyse. Bunları savaşmaya devam ediyoruz.
Ha? Yok bizim değil, yarın çağırın dedim ya. Yarın misafirse yarın akşam çağırdı, öğlen çağırdı dedim. Ya, sabah günü kalkmak diye. Bu geldi zaten yarım saat çocuk falan bir saat. Kaynana aradı da ev yok dedi. Eve geldik, biz evi temizledik, evi temizledik bir saat şöyle. Sonra aradık, geldi çocuk dedi, yarım saat durdu. Dörtte geldi, dört buçukta çıktı o da. Leyla alıp kaldı. Leyla da yok dedi. Bir saat kaldı geldi işte. Böyle abi. Böyle arkadaşlar şu ayağım. Evet işte yemek yedim ya. Soğan olmuş.
Evet arkadaşlar, özür dilerim. Uzun bir şey söyleyemedim. Gerçekten özür dilerim. Ne arkadaşlar, neydi böyle dona kaldım. Bir şey söyleyemedim. Aa, ölüyoruz arkadaşlar. Aa. Savaş savaş savaş. Güzel güzel. <laughs> Paramız çok az. Şu an her an geberebiliriz. Savaşıyoruz rahat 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 diye arkadaşlar. Kanala abone, kanala abone olup like atmayı unutmayın. Biz boşuna para vermedik. O adam da bastı, ben de bastım. Ne oldu lan? Aha, adam da bastı. Daha güzel.
Dın. Aha bizim generalimiz önde böyle. Atatürkçü gibi. Adam hala çatlayamadı. Ben, lan ben bir çağ atladım, adam atlayamadı. Bak. Kendi generalim için bak general, bizim generalimiz savaşır. Korkup da adamların generali gibi kaçmaz. Arkadaşlar birazcık. Arkadaşlar diyecek bir şeyim yok. Generaller bittiği zaman zaten generaller bitti. Generaller bittiği zaman oyunu bırakıyorum. O yüzden fazla oynamayacağım bu oyunu. Fazla oynayamayacağız. Lan ben adamın az önceki çağına geçtim lan. Adam bir çağ atladı. Ben bir çağı iki saniyede ettim. Ha şöyle. Arkadaşlar paramız kalmadı. Bakın birazcık destek geldi bize. Sizin, sizin abone olmuşsunuz yine. Sağ olun. Oralardan şu an desteğimiz, desteğiniz geliyor. Onlar bile savaşıyor be. Arkadaşlar ölüyoruz, bize yardım edin. Ordunuz, sizin ordunuz bir işe yaramıyor. Biz ordun adama geberiyoruz. Yardım edin arkadaşlar, ne olur. Ne olur arkadaşlar, ne olur ne olur. Sabahtan beri adam basıyorum şurada. Evet arkadaşlar mükemmel. İlerliyoruz. Oo, yardım edin. Adam hala ölmedi, adam hala ölmedi. Oh be tamam, biraz ilerleyelim. Şu adamın okçusu beni çok gıcık ediyor arkadaşlar, biliyor musunuz? Ha, birazcık iyi hasar verek. En iyi, en önemlisi hasar. Bir vuruyor bak, bir vurdun adamı inletirsin hocam. Ama şu okçuya böyle vuruyoruz ölmüyor böyle size. Arkadaşlar adam adam pes etmiyor, savaşmaya devam.
Öyle bir şerefsizlik yok ya. Vallahi.
Benimle şimdi adamla savaşmaya devam ediyoruz arkadaşlar.
Vallahi billahi. Ne de bayram bayram ne bayram bayram hiç odun yok.
Şimdi şöyle adam şu an direniyor hala.
Hayat yok kimse. Oh vallahi bak var hiç çalışacak dördüncü gün kıza çıkarmışlar.
Bu arada birazcık kalkan yaptım. Ben artık daha az vurabilecek. Paramı hiç yükseltmiyorum değil mi arkadaşlar? Böyle biraz paramı maxlayayım ki iyi para yazsın. Sizin gibi, sizin bina abo, güzel aboneleriniz beni mutlu ediyor. Vallahi arkadaşlar abone vallahi arkadaşlar ne video çekmek, bir de arka plan ayarlamak, montaj, edit bayağı zordur. <clears throat> Bu kadar biz burada savaşıyoruz bak. Ama adamları iki senelik ediyoruz. Arkadaşlar adam adam da çatlayamadı, ben de. Adamla ikimiz de bir türlü çatlayamadık ki. Ama adam fena sıkıyor. Adam inşallah çatlamaz. Şu anki çağ mükemmel. Ben, ben lan ben adamın başladığı çağdayım. O kadar iyi oynuyor ki adam. O kadar iyi direniyor. Bak adam zaten adamlar giderse evet arkadaşlar çatlıyoruz. O kadar zor çatladık ki zaten. Şu an zor çatladık ve zor savaşlardayız. Ne oldu, bize destek verin. Şöyle arkadaşlar. Saat bu göz. Şu an biz adamın çağısına geçtik arkadaşlar. Ama adam çağ atladı ya. Ama biz yine savaşıyoruz. altı bin para verdim lan ben bu güvenliğe. altı bin altı bin. Hemen. Şu an arkadaşlar çok heyecanlıyız. Arkadaşlar neydi, eğer tatil vlogu istiyorsanız kanaldan like atıp abone olmayı unutmayın. Belki öyle bir video gelebilir ama pek bilmiyorum. Ama ya geleceğini yüzde yüz eminim. Ama adam da fena savaşıyor ya. Adamla savaşıyoruz be. Tatil vlogunu istiyor, gelmesini istiyorsunuz. Abone olun. Şimdi babam duymasın. Baba biz, benim haberim var. Annem annem dedi. O yüzden şimdi sessiz konuşuyorum. Değil mi? Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. İşte şimdi adamı öldürüyoruz. O yüzden tatil vlogunun gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı, like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Ama ama neydi, bildirimleri açmasanız olur yani. Orada orada bir şey olmaz yani. Ben oraya karışmam. Sadece bak iki iki karardan birisi. Like atın ya da ya da, ya da videoyu izleyin ya da kanala ne olursunuz ki abone. Biz burada sizin için video çekiyoruz. Adamlarla savaşıyoruz. Para veriyoruz bu işin. Bakın bakın adamları bak, çok kolay öldürüyoruz. Sizin, siz çünkü abone oldunuz. O, onun gücü de bunun gücü.
Baksanıza arkadaşlar. Benim bir tane adamım çok bayağı fazla şövalye öldürdü. Ama o da elinde sonunda ölüyor. Ama benim adamlarım çok güzel savaşıyor. Öyle böyle. Şok. Şok. Şimdi geri çatladık arkadaşlar be. Ama biz yine de savaşmaya devam ediyoruz. Arkadaşlar adam neredeyse çatladı, biz bir şey yapmadık. Böyle iki tane altın top ekleyek de kendimizi koruyalım. Aha, bizim bir tane bomba çalıştı. Az önce çalıştı o yüzden. Adam arkadan adam ne vuruyor be? Hala savaşmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Allah'a bakın söylüyorum, Allah'ınızı seviyorsanız like atın. Neden bu kadar like istiyorum? Ben de <laughs> bilmiyorum. Çünkü ben burada video çekiyorum. Ciğerimi burada sürüklüyorsunuz ya. Burada on bir dakikadır video çekiyoruz. Adam burada savaşıyor. Adamlar ama neydi, gittikçe zorlaşıyor. O yüzden ne, bu videolar artık gitgide uzun sürmeye başladı. Adam o kadar çatladı, biz atlayamadık. Adam şu atlı adamlarını kesiyoruz. Onlarla savaş. Baksanız arkadaşlar. Ölüyoruz arkadaşlar. Ölüyoruz, adam adam çarptı bayağı. Hayırlı uğurlu olsun. Öleceğiz. Hadi bakayım şimdi girin de göreyim bakayım defa. Defansıma girdirtmem lan oğlum ben. Gir de göreyim dayı. Hadi bakayım. Akıllı. Hadi kaçın.
Gel bir gör. dört lira bin yedi yüz lira gel. Gel.
Arkadaşlar şu an bir sürü para harcadık. Paramız kalmadı oyunda. Füzeyle savaşıyoruz resmen. Bir tane adamı kalkan olarak. Tamam. Bak. Arkadan sıkın. Full sık. Full sık. Adam bizi tabii burada hazırda bekleyip bize giriyor. Benim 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 şaş şaşırmıyor. Adam her zamanki pislikliyor. O adam pislikliyor, benim değil. Arkadaşlar şu an mükemmeliz. Mükemmel ilerliyoruz. O kadar adamların şu an bir sürü tankını patlattık. Askerlerini öldürdük. Taramaya şu an devam ediyoruz. Ne olur abone olun. Çatladık. Adam hala çat atlayamadı. İzike bakın değil mi arkadaş? Kendisi mal gibi öyle yapıyor. Ben proyum diyor. Atamıyor yani. Hayır. Ne yapacağım lan? Ver para ver. Hayır dur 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 dur. Gençler. Bu videoyu fazla uzatmak istemiyorum. on dört dakika oldu. Birden zaten ne oldu lan bana? Adamlarla şu an çok fena savaşa girdik. O yüzden baksanız adam adam savaşmaya devam ediyor. Pes etse şaşarım zaten. Hadi. Mükemmel. Adam şimdi bakın arkadaşlar zor edeceğim. Beta zor edeceğim. Aha. Ha, çok az bir şey kaldı. Heh. Hadi bakayım Zorto. Zortinger.
Bize neden bu kadar oluyor değil mi arkadaşlar? He, birazcık fazla giriyor da biz adam. Çok yaşa baba. Evet arkadaşlar mükemmel gidiyoruz. Arkadaşlar mükemmel ilerliyoruz. Hadi yapıyoruz. Biz beceririz bir iş işte. Ya gönder bakayım, gönder efendi. Orkun'da bir ordu var bak. Çak çak boom. Adamların artık içinden geçiyoruz. Bam. Bam. Mükemmel ilerliyoruz, dur. Gelmesin adam, daha devam etmesin. Birazcık daha yürüdük. <laughs> Şimdi diyor ki adam gelme lan buraya it diyor. İtler diyor. Füzelerini fızlı fırlatıyor ama unuttuğu bir şey var. Beni asla yenemez. Benim robotum bayağı güçlü ama ölebilir. Yani bu kadar defa... Aha! Geldi be! Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Geldi adam. Dut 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 dut. Tut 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 tut. O adam arkanda vurdu da var. Bye bye. Boom. Boom. Ve mumyayı da kestik arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Kanalıma, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Seviyorum. Bye bye.